Herkese merhaba. Bu bir yemek meydan okuması. Bebek bir görev çiziyor ve erkek kardeşi, büyük annesi ve Wednesday onun için bir şeyler hazırlıyor. Bebek tüm yemekleri sırayla tadıyor ve kazananı seçiyor. Kimin tabağı daha çok beğenilirse o kazanacak. Hepinize bol şans. Bugün arkadaşlarıma yeni bir oyun hazırladım. Ama henüz haberleri yok. Hazır olun, geliyorum. Ne güzel bir gün. Oo, gel büyük anne, mücadeleye hoş geldin. Bu resim eğri duruyor. Düzeltmek lazım. Bu ne böyle? Bebek mi? Merhaba Wednesday. Ha, 5. seviyeye geldim. Hey, yerdeki bu şekerler nereye gidiyor? Garip. Ama çok lezzetli. Bonibonlara bayılırım. Hepsini yiyeceğim. Evet, yakalandın. Mücadeleye gidelim. Oo, neredeyiz biz? Herkese merhaba. Beklemiyor muydunuz? Bugün yeni bir mücadelemiz var. Harika saçlarım var Wednesday. İlk göreviniz burger olacak. Ha, bununla başa çıkabilirim. Tabii bebeğim. Ben varım.
No.
Ama sade yiyeceklerden hiçbir şey yapmayacağım. Elimizde siyah ekmek var mı? Teşekkürler. İyi iş çıkardın. Vay be, havalı oldu Wednesday. Pekala. Bu sadece bir başlangıç. Şimdi ise bunu kesmeliyiz. Bu köfte ama donmuş. Ne yapacağımı biliyorum. Biraz ateşe ihtiyacımız var.
What was that?
Neredeyse burada. Fırtınayı bekledik. Her şey hazır. Plan işe yaradı. Köfte tam istediğim gibi oldu. Her şey yolunda mı Wednesday? Evet, planım işe yaradı. Sanırım bize de yıldırım çarptı. Özür dilerim. Sizi rahatsız etmek istememiştim. Sadece burger yapıyordum. Pekala, büyük anne de tehlikeli bir yollar kullanmayacak. Ben artık yemek yapmaya başladım. Bir tane avokadoyu alacağım ve içindeki çekirdeği çıkartacağım. Sonra ise kabuğundan kurtulacağız. İşte burada. Şimdi domatesi alacağım ve salatalık da alacağım. İnce ince dilimliyorum. Bunları taze marul yaprakları ile birlikte malzemeleri olacak. Çok güzel değil mi? Oo, bu ne böyle? Tabii ki çok lezzetli bir yemek. Sebzeleri çok severim. Torunum da sever. Oh.
Ne oldu Wednesday? Yüzünde kan mı var? Aman tanrım. Ah, büyük anne durun. Anlamıyorum. Ambulans arayın. Aa, büyük anne sakinleşmelisin. İşte kedicik. Ay işte tatlım benim. Hamburger için domates sosuna ve peynire ihtiyacım var. Neyse ki en sevdiğim siyah peynir var. Hamburgerin daha da lezzetli olması için birkaç dilim keseceğim. Mükemmel oldu. Ve işte hamburger kutum. Ah, bu arada videonun altındaki düğmeye basarak kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. Ben de bu arada burgeri kutuya koyacağım. Aman tanrım, ne korkunç bir kafatası. Mike, hazır mısın? Sanırım bir yerde bir donat vardı ve ona burger yapacağım. Donatı ikiye böldüm ve üzerine marshmallow sürdüm. Sıvı marshmallow çok tatlı kokuyor. İyice dökelim. Şimdi ise üzerine jöle ve lollipop koyacağım. Bunu yemek için gerçekten sabırsızlanıyorum ve çok istiyorum ama dayanmalıyım. Şimdi ise bu tatlı şekerleri kullanacağım. Baksanıza ne kadar havalı görünüyor. Kardeşim bayılacak buna. Ve bu havalı mükemmel kutuya ihtiyacım var. Üzerinde tek boynuzlu at var. Hadi afiyet olsun. Pekala. Bu ne? Avokado burger mi? Çok ilginç görünüyor. İlk kez görüyorum. Ay hayır, tadını hiç sevmedim. Büyük anne, bu burger olmalıydı. Sıradaki Wednesday'in burgeri. Korkunç görünüyor. Ama çok lezzetli. Süper. Hoşuma gitti. Teşekkür ederim. Vay be, bu burger çok güzel görünüyor. Ay, ama çok sert. Isıramıyorum. Bu yüzden yemeyeceğim. Wednesday kazandı. <gasps> Evet, biliyordum. Pekala, bitirdim. Bana lütfen dondurma yapın. Pekala tatlım. Büyük annenin ilk ihtiyacı olan şey krema. Evet, burada onu kaseye dökelim.
Ve yanına birazcık lezzetli sıvı ekleyeceğim. Bunun ne olduğunu biliyor musunuz? Yoğunlaştırılmış süt. Çok lezzetli, dondurma için tam gereken. Ve şimdi iyice karıştıracağım. Mikser bunu halledecek. İşte böyle, çok iyi. Hey, dokunma şuna.
Oh, man.
Dondurmayı dondurucuya koyup donmasını bekleyeceğim. Biraz bekleyeceğiz. Geri döndüm. Pekala. Wednesday, kremaya ihtiyacın var mı?
Thanks.
Evet, teşekkürler büyükanne. Şimdi uğursuz siyah dondurmayı yapma zamanı. Hadi biraz siyah gıda boyası ekleyelim. Ah, evet. Ne oldu şey?
Let's go.
Ah, evet, karıştırıcı olabilirsin. Bunu çabuk halledip kremayı donduracağım. İşte dondurma makinesi. Neden çalışmıyor? Hey.
Uh-oh.
Ops. Ah, sanırım ıskaladım. Ne yapmalıyım büyük anne? Oh, Wednesday, beni çözdün. Ay, ne gün ama. Pekala. Sonunda buzdolabına ihtiyacım olmadan donduracağım. Mükemmel. Şimdi onu süsleyeceğim. Jelibon gözler tam gereken. Ama önce bir bardağa dökelim. Baksanıza, güzel görünüyor. Ve şimdi pasta süsü. Her şey hazır.
Oh my God.
Aman tanrım, örümceklerden korkarım. Ben de meydan okumaya katılıyorum. Hemen dondurma yapalım. Ama zaten hazır dondurma alıp süslemek varken neden uğraşıyorsunuz ki? Pekala. Sanırım çok havalı tek boynuzlu at yapacağız. Çünkü bebek tek boynuzlu atlara bayılır. Ve tabii ki rengarenk kremaya ihtiyacımız olacak. Baksanıza şuna. Ve her şey rengarenk detaylarla dolu olacak. Hazır millet. Bence çok tatlı oldu. Ne güzellik ya benim dondurmam. Unutmuş büyük anneniz dondurmayı. Şimdi getireceğim.
Nice.
İşte dondurmam donmuş. Şimdi onlardan toplar yapacağım.
Hazır. Ve üzerine biraz çilek reçeli. Ev yapımı bu arada. Benim de dondurmam hazır. Biraz nane ve hazır. Barbie, burada ne kadar harika dondurma var. Ve hepsi benim. Ah, bu ne? Biraz korkunç görünüyor. Sanırım bununla başlayacağım. Gerçekten korkunç ama tadı inanılmaz. Ve jelibon gözde var. En sevdiğim. Hoşuma gitti. Teşekkürler Wednesday. Bir sonraki çilekli dondurma olacak. Oo, dur bir dakika. Anlamıyorum. Naneyi hiç sevmiyorum. Hayır, bunu yemeyeceğim. Vay be. Bu ne? Tek boynuzlu at şeklinde dondurma. Bu çok havalı. Leziz. Ben kendime bir bonibon da alabilirim. Şimdi size göstereceğim. Böyle alıyorum ve topluyorum dondurmayı. Çok iyi. Gerçekten çok eğlenceli. Bu kazanıyor. Oo, teşekkürler. Oo, büyük anne neyse. Çok sert vurma. Teşekkürler. Ay, rica ederim.
Yes!
Ve şimdi bana Sezar salatası yapın. Yapılacaktır. Ne? Tamam. Oo, yaparım. Ne bu böyle? Aa, sanırım bir fikrim var ama dikkatli olmalısın. Buldum. Ablam için şeker ve sakız salatası yapacağım. Sanırım şekerler yeterli olur ama sakızımı dilimlemem gerekecek. Bir sürü bonibon ekleyeceğim. Devam ediyoruz. Parçalayıp kasemizin içine ekliyoruz. Birazcık sakız tabii ki. Onu da parça parça edeceğim. Jelibonu da unutmayalım. Ve nerd şekerleri. Biliyorum, bebek buna bayılıyor. Yaşasın. Ne kadar tatlı var. Hey büyük anne. Baksana, salatayı karıştırıyorum. Ve bir kaseye koyuyorum. Mükemmel görünüyor. Aa, ne kadar çok şeker var orada biliyor musun sen? O sağlıklı olmalı. Sebzelerden yapacağım. İşte marulu kestik. Şimdi ise tavuğu kızartalım. Mis kokulu. Şimdi ise tavuğumuzu getirelim.
Bunu her şeyi karıştırmalıyız. Birazcık çeri domatesleri. Ve tabii ki lezzetli peynir. Bir sürü peynire ihtiyacımız var. O zaman lezzetli olacak. Ve son dokunuş, çıtır çıtır ekmek. Onlar kurumuş. Ah, benim için biraz sert ama çocuk için mükemmel. Wednesday, ne dersin?
Let's go.
Henüz kazanmadınız. Benim de bir planım var. Ben de kendi salatamı yapacağım. Ah evet, etimiz kızardı. Mükemmel. Sıradaki biraz kesmek. Dikkatlice izleyin. Doğradık. Mükemmel. Onu da salataya ekledik ve biraz siyah ekmek. Tam gereken. Yumurta da ekledim. Ama onlara özel bir şekil vermek için özel bir alete ihtiyacım var. Mantarların kafatası olmanı istiyorum. Mükemmel görünüyor. Ah, benim tatlı küçük örümceğim. Ağını alacağım. Pekala. Benim mükemmel yemeğim hazır.
Hmm.
Yaşasın, ben çok açım ve her şey ilginç görünüyor. Sanırım Wednesday'in salatasıyla başlayacağım. Yine ürkütücü. Aa, denemeyeceğim. Gerçekten korkuyorum.
Hı?
Ne böyle, hiç bu kadar küçük yumurta görmemiştim. Ay, kabuk içinde yemeyeceğim. İkinci salata daha güzel kokuyor ve daha havalı. Tadı çok güzel. Beğendim. Vay be, bu üçüncü salata jöleli mi?
Yes!
Bayıldım, tatlı salatası. Hadi deneyelim. Vay be, inanılmaz. Abi sen kazandın. Bu çok havalı. Oo evet. Sonunda. Aa, nasıl ama? Büyükanne iyi misin? Aa, hayır, şaka şaka, büyükanne kazandı. Anne, evet, daha iyi hissediyorum. Evet, büyükanne havalı. Videoyu sevdiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğenmek tuşuna basmayı unutmayın. Yakında görüşürüz. Güle güle.